Hepinize yeni bir videodan, yeni bir seriden merhaba dostlarım. onyx sunucusuna başlıyoruz. Yeni bir sunucu olacak, onyx sunucusu olacak. Daha açılmadı. Bu bir etkinlik sunucusu bilmeyenler için. Bir on dakika sonra tahminen sunucu açılacak veya birkaç dakika sonra bilmiyoruz. Şimdi bu sunucuda biraz gidişatı başlamadan hemen anlatmak istiyorum. Çünkü çok yoğun olacağım başta. Abi iki yüz bin app'le yeni sunucuya başlıyoruz. Meleğe gitme planımız var. Direkt meleğe rushlayacağız. Amacımız ilk sürgüne çıkmak, ilk map'e çıkmak değil, ilk meleğe girmek. Hedeflerimiz bu yönde olacak ve çok güzel planlarımız var. Gerçekten çok hızlı bir şekilde girme planımız var. Bakalım olur mu olmaz mı göreceğiz ama yeni sunucuya, yeni serüvene iki yüz bin app'le başlıyoruz. Siz de videoya like atarak bu yeni serüvende beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca abone olursunuz da çok sevinirim. Eğer ki siz de benimle beraber bu sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama ve yorumlara sabitlerim. Oradaki kayıt linkimden kaydolursanız bana desteğiniz olur diyorum ve hepinizi yeni bir seriyle baş başa bırakıyorum. Abi sunucu açıldı ve biz biraz geç girdik çünkü bizi sunucuya sokmadı bir türlü. Şimdi hemen Nesne Market'ten alacaklarımız var. Sura'da bu Sura ana çarımız olmayacağı için bunda biraz daha az hep var. İki tane kod atmıştık buna Happy Hour'da. Şuradan bir Meley sandığı alacağım. Şimdi burada çok seri alacaklarımız var. Ama biraz da laglı tabii ki de. Meley sandığı alacağız. Bir tane Bernie'ydi sanırsam, öyle binek alacağız. Şimdi Sura ile diğer ninjaları falan üçüncü katta rahat kasmamız lazım. Sura ile kasacağız çünkü ninjayı direkt dayandıramam kostümsüz bir şekilde. O yüzden Sura ile başlangıç yapıp ninjalarla devam edeceğiz. Şuradan bir can kurtaran seti alacağız. Bana bir tane şu can kurtarandan ver. Bir tane kaskı. Şuradan bir on tane saldırı markası. on tane savunma markası alacağız. beş tane bir güneş özütü alacağım. Bir elli tane cesaret pelerini aldım. Şimdilik burasıyla bitiriyorum burayı. Aslında daha alacağımız var ama Nesne Market çok laglı. Bayağı geç geliyor her şey. Şunları ben bir indireyim hemen serisinden. Beyler şurada petimizi çağırdık. Direkt bineğimize bindik. Şu anda zaten hali hazırda dört K gibi bir H P'miz var. Üstümüzde bastığımızda direkt olarak beş levele kasmaya gidiyorum. beş level yapacağız. Hemen çok seri bir bilezik kolye alıp ev sunup direkt ikinci köye gideceğiz. Sonrası zaten planları göreceksiniz. Şu anda çok rahat bir şekilde zaten burayı kesiyor olmamız lazım. Oyun silahımız da var zaten. Oyun silahımı da alayım. Burada çok rahat bir şekilde pelerine hemen beş level oluruz zaten. Hemen ben bir kasıp geleyim. Burasıyla beraber beş level olmamız lazım. İki pelerin aslında beş level oluyoruz. Bize bir K lazım ama para olarak direkt bir K lazım. Biraz daha bir keseyim. Çünkü hem bir tahta kolye hem bir de tahta bilezik alacağız. Ama benim yan çarımda oyuna girmedi. Ana hep aslında onda. Onun girmesini de biraz beklememiz lazım. Girişleri şu an yavaş yavaş alıyorlar muhtemelen. Biraz sıkıntıdayız. Bakacağız bir çaresine. Buradan bizim yan çar açılana kadar ben en azından bir skill'lerimi alayım. Biraz bir statümüzü verelim. Ama yan çarın kesin açılması lazım. Nasıl çözeceğiz bilmiyorum. O sırada ben de boş durmayalım bari, gidelim çarkımızı falan ekstra alınabilecek yerimizi bir çekelim. Çark döndürebilir. Evet, buna döndüremiyoruz. Gidelim <laughs> level kasalım bari abi. Yapacak bir şey yok. İkinci köye yürüyeyim. Birinci köye geri dönerim. Şu anda da keseriz muhtemelen en azından ikinci köy başlarını. Beyler ana çarın adını alamadım. Biri isimleri almış.
Yapıştırdık ismi. Nesne Market çok donduğu için sadece şu anlık on altı tane Efsun alabildim. Şu ikisine de başta H P arıyorum. H P gelsin başta duracağım. Aradan ben Efsun çeker, sonrasında ateş getiririz bunlara. Ama oğlum Efsun geçeceğim mi? Heh, dört Efsun oldu. iki, üç, dört. Tam bu da oldu. Küre zorlama. Bu beş Efsun oldu. Bu da beş Efsun oldu. Güzel. Hocam bir de sana bir iki bin E P başta verirsen bin E P bin beş yüze dururum. iki bine dururum. bin beş yüz geldi, durduk. Kolyeye on kritiğe dururum. bin beş yüz iki bin E P yine dururum şu anlık. on kritik geldi. Şu anlık durdum abi bunda. İkisini de Sura'ya verelim. Sura hemen gitsin bir kendini kassın. Şunları şöyle yapıştırdık. Hemen biz bir uçalım kata. Geldik ikinci köye, direkt pelerin atıyorum. Beyler kesebilecek biz bilmiyorum. Bir bakalım. Ee, kutumuz dolarsa keseriz. Kutumuz dolarsa keseriz. Kutumuz dolmadı. Ama keseriz. Biz burayı keseriz. Ben size söyleyeyim. Başta bu zorluklar yaşadı. Direkt pelerin atmamam lazımdı. Ama sıkıntı yok. Burayı alacağız. Şu anda kaç K? altı K H P'miz var. Böyle tekrardan bir daha bir daha ölebiliriz. Bir daha öleceğiz. Dur ben bunları az az çekmem lazım bunları. Az az çekip biraz gideceğim. Bir yedi sekiz dokuz level gibi biraz daha H P'ye verdikten sonra bunlar bizim için düzelir. Bir de on level silahı da gelecek. Şöyle yapalım bak. Şuradan bir, bir grup, şuradan bir grup. Bu iki grup bizi kesemez diye düşünüyorum. Sizi hemen şurada bir tak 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 eritsem. Tamam, güzel doluyor. Kutumuz güzel doluyor abi. Direkt altı level olduk. Şimdi biz burada yavaş yavaş böyle iki üç grup, iki üç dört grup falan diye gideceğiz. on level olduktan sonra burada oha ne geliyor lan? Hatta seni de aldım. Bak bak gel, rekor derebesi gel. Köşede biz sizi keseriz. Köşede ben burayı keserim. Level attır çok rahat. Tamam, bundan sonrasında köşede pelerin bile atarız bak. Çok rahat. Buralar dolmadan hemen bir on sekize atmam lazım. İnsanlar gelmeden seri seri gideyim. Oğlum ne oluyor lan? Bana bir yerden X P geliyor. Lan para verip hile mi kullanıyorsun çocuk? Vallahi biraz daha paran gidecek ya. Sal git başka C'ye kardeşim ya. Neyse aradan güzel level atladık bu arada beyler. <laughs> Vallahi eliniz sayesinde aslında biraz da hızlı erittik. Biraz işimize yaramış bile olabilir. Aradan levelimizi aldık. Benim elimde olan bir şey değil. Bana ne kardeşim. Geldi mi geldi. Şuradan on level silahımı da alayım. Buradan ekstra S T R'mizi alalım. Biraz da şuradan büyülü keskinliğe vereyim. Biraz S P'ye fullledik. Tamamdır. Bundan sonrası çok çok daha rahat. Artık şu an eritiyor olmamız lazım bu slot. Yani eritiyor muyuz eritemiyor muyuz göremiyorum. Slot tam sıkışmadı ama sıkışmadığı için öldük. Biz level yaptık. Bir arkadaştan bam derisi ayakkabı aldık. Tahta ayakkabı da verdi. Sağ olsun. Tahta ayakkabı şu an işime yaramayacak ama teşekkür ederim. Ee, Nesne marketimiz inşallah bugün güncellenirse bunlara efsun mefsun atacağız. Çok yavaş aratıyor. Her şeyi çok yavaş aratıyor. Gelmiyor bir türlü. Bak görüyorsun daha, daha anca düştü. Bugün gelirse inşallah şunlara efsun mefsun atacağız. Hayırlısı. Beyler zar zor on dakikadır efsun mefsun indirmeye çalışıyorum. altmış tane efsunum var. İnşallah burada bir sıkıntı yaşamayız. Şöyle bir zırhtan hemen efsun atmaya başlıyorum. on beş ateş. Tek isteğim bu. on ateşte durmam. on beş ateş şart. Çok elit başka bir şey verirse dururum. on S T R altı buçuk iki bin F. Ulan var ya onlar full oran olsa yine dururdum. bin beş yüz E P elli S T R. Hocam onun yanında bir on beş ateş bırakman lazım. Rüzgar. on beş rüzgar on beş büyü bin beş yüz E P gelene bak. Geçtik tabii ki de. on beş rüzgar. on beş rüzgar. on beş ateş. Tamam durduk. İlk itemimiz hazır. Şimdi hemen ayakkabıya geçiyoruz. Ayakkabıya H P beş kritik gelirse dururum açıkçası. on kritik gelirse de dururum. İnşallah iki bin E P on kritik gelir ama beş yüz E P beş kritiğe durmam. Biraz daha fazla E P lazım. iki bin E P üç kritik durmam. bin beş yüz E P on beş kılıç falan geç. Çöp. bin E P on kritik on beş bıçağı da var.
Çok güzel. Hemen şuradan bir kaska geçiyorum. Abi arttırma çok yaktı. Yakma, bu kadar yakma. Küre de geçti. Sana da bir on beş ateş gelir mi hemen serisinden. Biraz kırmızı kırmızı kör oluyor olabilirsiniz. on beş şimşek geldi ama on beş şimşeğe geçeceğim. on ateş, on beş ateş şart. Biraz kör oluyor olabilirsiniz ama ana hep Ninja'da olacak. O yüzden başta bundan atıyoruz. on ateş, çöp, on beş şimşek. Yanında şeytan olsa dururdum. on beş ateş. Bu da hazır. Ee, bileziğimize bir on beş şimşek getirmemiz lazım. Buna H P gelmişti sadece. bin beş yüz H P çöp çöp. on şimşek, altı şeytan geçtik. Abi on beş ateş. Ver on beş ateşimi gideyim. Çöp çöp. Bu da çöp. Hocam verir misin? Alo. bin beş yüz H P. Gelmeyecek gibi. Şöyle bir sağa alsam biraz sağdan atayım. bin beş yüz H P on ateş. Duramam. on beş ateş şart. on beş ateş kesinlikle şart. Gelmedi ve biraz daha efsun almak zorundayız artık. Şurada şuna en azından bir efsun arttırmasını da sallayayım. Bunlar yetmiyorsa bunu da alırım. Tamam, bu da beş efsun oldu. Hemen biraz efsun alayım ve sonra kata gidiyoruz direkt. Abi biraz önce on beş şimşek yirmi şeytan <laughs> geçmişiz. Ee, öyle bir mallık yapmışız. Vallahi görmedim. Yapacak bir şeyim yok. Vallahi görmedim. İnsanlık hali diyeceğiz. Kendime ya olmuş da ölmüşe çare yok demişler. Sura'yı sürgüne atmayacağım. Öyle bir avutabilirim kendimi. Bir de on beş ateş gelirse artık. Buna şimşek gelirse bakacağım. Sura'yı sürgüne atmayacağımız için oradan belki avutabiliriz. on beş şimşek altı şeytan. <laughs> Tamam, bunu geçiyorum. Bunu geçiyorum çünkü cennet yapacağız zaten. yirmi şeytan olsa dururdum. Bunun farkındayız. Ama on beş ateş verir misin artık? Gözünü sevdiğim. Hadi de çıkacağız ya. on beş şimşek on şeytan bin E P. Bunda da duruyorum. Anasını satayım. Gerçekten gelmiyor. Yani yapacak bir şey yok. Gerçekten gelmiyor. Abi bir bilezik daha yaptım. Buna da bir on beş ateş arayacağız. Biraz efsun çekebildim. Bayağıdır efsun çekiyoruz. Bayağı bir efsunumuz var. Buraya gelsin artık. Gerçekten buraya bir on beş ateş gelsin. Çok uğraştırdı. Son itemler kaldı artık. Ama on beş ateş gelecek gibi değil. Abi inşallah bir daha on beş şimşek yirmi şeytan falan gelirse geçmem. Gelsin bakıyorum. Bak on şimşek şeytanımız var mı? Yok. Geçtim. on beş ateş arıyor. Sen on beş rüzgar yirmi şeytan geçsem umurumda olmaz. Ne yalan söyleyeyim. Çok pahalı olmuyor zaten. Mesela on rüzgar yirmi şeytan. Farkındayım. Bak bunun geçtiğimin farkındayım. Zaten çok çok sonrası için olduğu için gerek yok. Elle boşa tutuyorum şu an. Nesne Market lag'ı bizi çok geri düşürecek. altı ateş on delici. Ay vereceğin efsuna. on beş ateş arıyorum alt tarafı. Gel artık. altı şimşek on şeytan falan. Geç on ateş. Abi on beş ateş şart ya. Beyler kat için on beş ateş şart. O beş ateş inanılmaz önemli bizim için. on ateş başka bir şey yok. beş yarı on büyü. Allah'ım on beş ateş ne olur. altı şimşek falan geç. on ateş beş delici. Gelmiyor. Vallahi gelmiyor. on beş şimşek on delici <laughs> bin beş yüz E P. Zodiac dönsek çok güzel bilezik. Ama değiştireceğim. on rüzgar çöp çöp on ateş. Gelmiyor. Beyler bokunu çıkarttık da artık yetmiş iki efsun daha almışız aradan. Nesne Market hazır çalışıyorken çektik. Ama Allah rızası için on beşi. Ben biraz ilk bir kalkan efsunlayacağım ya. Yeter. Bilezik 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 nereye kadar? Sersem. Bu kadar. Ha geldi bak sersem. on şeytanı da var. O sürgünde de kullanırım ben bunu. Sersem ya bu kadar ya. Şuna da on beş ateş arıyoruz abi. on ateş. on beş şim... Dur bir dakika. on beş şimşek. <laughs> Artık paranoyak oldum. on yer geçtim. on şimşek. Bak şimşek geldiğinde korkuyorum artık. Hani geçmeye tırsar oldum. on şimşek.
Ork vardı. Şeytanımız yok. Abi buna on beş ateş geleceği falan yok. Ben size söyleyeyim. Hani birkaç efsun yediğin artık haddi hesabı. iki bin E P on ateş. Beyler teoride diyorsunuz ki ya bunda dur ama o beş ateş bizi üçüncü kata dayandıracak olan. ikinci kat için güzel ama hani o kadar çok yeni sunucuya başladım ki artık bunu biliyor. Heh, on, on beş ateş on delici. on iki, oy güzel geldi, güzel geldi, tamam. Meleğlikte bir anda beyler. Tamam hazır. İtemlerimiz hazır. Şimdi şuradan son biraz da bir kutsama mutsama çekeceğim. İtemleri biraz daha artı basmamız da gerekecek. Bunu giderken hallederiz. Biraz bir kutsama çekiyorum. üçüncü kata doğru gidiyoruz artık. Buraya da kahramanlık çıkartmamız lazım. Yan çarda meleğ çarlarını da hemen ayarlıyoruz. üç günlük bile kafi. Sura'yı sadece katta kullanacağım. Sonra zaten Sura'yla herhangi bir işim olmayacağı için sadece bugünlük kullanacağım. Buna kahramanlık çıksa bize yetiyor şu anlık. Burada biraz şarkı çevirelim. Sadece ilk katta takılacağım. Bilmiyorum, belki ikinci katta da bir iki tur çeviririm. Biraz bakarım duruma göre de. Burada bakalım bir kahramanlık çıkartmaya çalışacağız. Biz biraz çevirip gelelim hemen. Abi biz ikinci kata çıktık değil mi? Hani o kadar yavaş <laughs> ilerleyebiliyoruz ki yani bak bastım şuraya gelmiyor. Gerçekten çok geç geliyor, geç dönüyor, uğraştırıyor. Gelecek inşallah. Bir de yançarın birine ben üyelik almama rağmen girmiyor. Üyelik etkinlemesine rağmen girmiyor. Yani biraz oyunda biraz bir sıkıntılarımız var gerçekten. Bizi yavaşlatıyor. Elimde olan şeyler değil. otuz günlük kahramanlığımı da verirsen ben buradan direkt uçar giderim. Vermedi. Burada tecrübe yüzüğü de çıkması lazım. Eğer ki tecrübe yüzüğü çıkartırsak işimize gelir. Bak on saatlik tecrübeler falan bize sürgünde en azından bu şehir için çok yarayacak derken kahramanlığı verdin mi? Ver yüzük ver bari. Tamam simya da olur ya. Simya da olur. Kafi kafi. Simya da fena değil. Gelmedi. Beyler biz burada biraz bir çevirelim. altmış gün çıkarsa güzel olur tabii ki de yine. İlla Sure'yi bir yer değerlendiririz ama herhangi bir kahramanlık çıksın bize yeter. Biz burada biraz bir çevirip gelelim. Geldi mi? Geldi. Bak tam hissettim, kahramanlık geldi. Oyun kasmış lan, ne oluyor? Arkada mele hesaplarını on level atıyorduk. Son bir hesap kaldı. Onu da hemen bu hesapla gideyim on level'e atayım serisinden ve sonrasında direkt kata giriyoruz. Mele hesaplarıyla beraber götürüyorum. İşlerimiz bitiyor. Tabii ki normal kişilere girip biraz daha yavaş gideceğiz ama şöyle söyleyeyim, iki gün sonra ben onlardan üç kat, dört kat, beş kat belki, belki on kat daha fazla para kasıyor olacağım. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Sakin olmamız lazım. Plana sadık kalacağız sadece. Hemen şurada ben bir hesaplarımı bir kasayım. Hesapları ayarladık. Her şeyi üçüncü kata getirdik bütün çarları. İlk bu hesapları bir otuz otuz beş falan atacağız. Sonra ayrılacağız full herkesle. Şimdi şurada köşede pelerin atmayı deniyoruz. Abi çift pelerin bastım valla. Burada Berker'le beraber giriyoruz. Bakıp kesebilecek biz pelerinle. Abi biz bir şeyler öl kesemedik. Patladık. Berker level attı. Orada ben atlamış olsaydım keserdik. Ama şimdi yirmi level silah gelecek. Dur dur şu an biraz daha rahat olacağız dur. Şimdi şu biraz yerden para geldikten sonra itemlere de artı basmamız gerekiyor. Ayakkabıyla kolyeyi artı basacağım. Buradan da ekstra olarak ateş alacağız. Bunun artı altı olması lazım ama şu anda şu bir artı dört kalsın. Bir kolyeyi de biraz basayım. Oha artı bire yandı lan kolye. Oğlum ne oluyor? Şimdi üç kişi keseceğiz biz meleği. Muhtemelen can da geldi şu an. Burayı şu an çok çok daha rahat bir şekilde pelerinle keseriz zaten. De. Lan şimdi daha zor kestik. Bizimkilerin markası falan bir şey bitti herhalde. Bir de benim kolye takılı değil. Dur şu sistemleri full oturtup bir gelelim. Abi biraz daha statüyü bir H P'ye çevirdik.
T P'deydi. Poly'yi artı beş, ayakkabıyı artı dört yaptık ve şu anda gayet rahat bir şekilde dayanıyoruz. Bir de elementer korunmaya geçtik. Benim skillim patladı. Burada hesapları bir işte otuz beş kırk yapana kadar devam ediyoruz. Sonrasında zaten gelen level silahıyla, işte oyun silahıyla, statüyle falan rahat bir şekilde solo kasıyor olacağız. Ondan sonra oda tutmamız lazım. Şimdi sunucu çok kalabalık olacak. Çok fazla savaş olacak. Olabildiğince hızlı kasmamız lazım çarları. Uzun bir yol bizi bekliyor açıkçası. Bakalım bir şekilde halledeceğiz. Abi yirmi dokuz level olduk. İşler biraz daha rahatladı. İşlerin hepsini artısını yükselttim. Savunma falan geldi. Defans direkt rahatlattı bizi. Şimdi biraz daha da bir artı basacağım. Yan çarlarda marka olduğu için onlarla kutsama kağıdı alabiliyorum. Böyle bir kolyeyi bir artı alt dedim. Kolyemiz artı altı güzel. Ve bir ayakkabıyı basayım. Buradan da bir ateş gelir mi? Bu da geldi. Çok güzel. Şu kalkan artı dörttü. Buna bir artı beşi hemen vurup takıp vurmam lazım. Patlamayalım arkada. Bizim can da artı basıyordu. Muhtemelen o da patlayacak. Alır mıyız burayı? Burayı alırsak full zaten her zaman alırız. Tamam aldık ya aldık. Çok rahat. İşte savunma çok rahatlattı bir anda bizi. Şimdi şuradan ekstra ateşlerim geldi. Şu anda kaç ateşim var? iki yüz yetmiş beş X P bonusum var ama bu dört yüz beşe kadar çıkacak. Biraz daha levelin artması lazım. Sonra itemlerde değişiklik yapacağım. Şu anda altmış dokuz ateşim var abi. Şu zırha bir artı altıya basmak istiyorum. Buradan ekstra defans alalım. Geçti mi? Bu da geçti. Çok güzel. Ve bizimkiler yine çekti. Bizimkiler durdurak yok. Kalkanla kaskı da artı altı yaparsam buradan gelen defanslarla artık yavaş yavaş solu kesmeye doğru gideriz ki otuz levelde olacağız. otuz beş otuz altı gibi büyülü zırh da artık master olduktan sonra, statü de fullendikten sonra işlerimiz çok daha rahatlar. Şöyle abi kalkanı artı altıya vuruyorum. Kalkan yandı. İlk defa artı altıya bir şey yaktık. Hocam artı beşe geçer misin? Yine yandı. Biraz da lag var. Kalkanın artı altı olması lazım. Artı beş. Bir de artı altıya vurdum. Geç gelmiyor bir türlü. <laughs> Olay o kadar yavaş ilerliyor ki. Bugün gelecek inşallah. Para bitti abi. An itibariyle para bitti. Biraz daha para gelsin. Tekrar basacağım. Arkadaşlar size biraz durumlardan bahsetmek istiyorum. Bir süredir kayıt almıyoruz. Şimdi ayrıldık diğer ekiple. Herkes kendi çarlarını kasmaya geçti. Şöyle çarları falan ayarladım buraya. Şimdi şu anda solo kesiyor muyuz? Kesebiliyoruz. Şamanın özellikle buff'ıyla çok rahatladı işler. Şu anda burada rahat bir şekilde solo kesebiliyoruz. Köşede kesiyorum biraz daha seri kesmek için. Ha, ortada kesiyor mu? Kesiyor ama biraz daha yavaş kesiyoruz. Şimdi gitgide şu anda statü geldiği için hem tanklaşıyoruz hem de hasarımız artıyor. Özellikle kırk level olduğumuzda da silahımız daha da güçlenecek. Daha da hasarımız artacak. Bir de Burhan Reis sağ olsun bize işte dört ateşli bir kostüm verdi. Bu da yine işimize geldi. yetmiş üç ateşiz bununla beraber. Şimdi çiçek çocuklar biraz biraz birikiyor burada. Şurada bir tane bir sandık hakkım var. Tek de lider artı çıkarsa çok güzel olur. Şöyle tak açtım. Metin çıktı lan. Metin taşı hafifti. Bunu atayım siyah Metin. Dur lan bunu da aradan keseyim bari. Metin kesme demesem Metin'de de bir buçuk K vuruyorum dümenden. Beyler yürüyün lan. Salın Metinleri. Bize at. B K bana at. Lan hiçbir şey atmadı. Neyse yalandan oradan da X P aldık. Şu anda bu şekilde devam ediyoruz. Birazdan grup bozacağım. Şamandan liderlik takacağım. Böyle devam edeceğiz. Biz burada biraz daha kasmaya devam edelim. Abi hesap kırk bir level oldu. Bir lider artı denemesi yapacağız. Da odayı Çok kişi çekiyor. Her odada en az dört beş kişi var. İnanılmaz saçma kalabalık sunucu. Niye bu kadar kalabalık? O kadar laf ediyordu herkes bu sunucuya. Herkes başlamış herhalde. Her odada üç dört beş kişi çekiyor abi fix. Bak şöyle etrafları bir göstereyim. Bak şu yan odaya baksana. Yan odanın tipe bak. Kaç kişi var orada? Bir, bir yan oda yine aynı şekilde. İnanılmaz kalabalık. Bir ayar çaresine bakacağız. Bir ayar çekeceğiz. Kafamda planlar var ama şundan bir lider artı çıkar. Bir tane çiçek çocuklar var. Tak açtım. Kırmızı iksir büyük. Abi çok zor birikiyor bir de bu. Biz bir iki tane daha açtık aradan da yok, çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Biraz birikiyor. Lider art çıkmadan da çok her şeyi basmıyorum bu şarlarda. Lider art çıktığında kafamda bir plan var. Onu yapacağım. Sonrasında çok çok daha seri kasacağımı düşünüyorum. En azından öyle ümit ediyorum. Bakacağız bir el çaresine. Biz burada kasmaya devam edelim. Abi bir tur daha çiçek çocuklardan şuradan deneyebiliyoruz. Hadi oğlum bir lider artı verdin mi? Metin taşı hafif. Hay vereceğin şeye tüküreyim ya. Ver şu lider art. İlk lider art çok kritik ya. Sonra kalan iki saatte yine kasarız, bir şeyler yaparız. İlk lider art çok kritik. Vermesi lazım. Beyler şöyle bir karar aldık. Ee, diğer iki arkadaş vardı odada sabahtan beri kaseleştiğimiz. Biz bir grup kuracağız abi. sekizli grup kuracağız. Ortada duracağız. üç tane sandığım var. Buradan bir lider art çıkar mı? Yeşil iksir. Bir çık. Hepimiz hızlı kasalım. Cesaret pelerini, şeftalçi şarabı. Şimdi ortaya koyacağız. Ben grup kuracağım burada. Burada hep beraber kasacağız. Abi kat inanılmaz kalabalık. Yani her oda en az üç ekip K S'leşiyor. Biz de burada grup kurmuştuk ama yine de şöyle söyleyeyim, bir iki kişi yanında duruyor ama biz kasıyoruz genelde burada. Adam avantajımız var biraz da ama Ninja'yı da dizeceğim. Şimdi Ninja'nın şöyle bir olayı var. Zaten sürgün için bunu dizecektim. Sürgün iki temberini ayıracağım. Yine böyle <laughs> mal gibi on beşinci girmiş şeytan geçmezsek inşallah. Ninja'yı da dizmek istiyorum. Ve bütün itemlerden iki part aldırdım. Eğer ki şimşekli bir şey gelirse duracağım için iki part aldırmıştım. bin beş yüz H P altı şimşek, sen bir on beş şimşek olsan derken bin H P on beş şimşek. Hocam durduk durduk. Ama zırhın ikincisi yok. <laughs> Öyle bir sıkıntımız var. Zırhın ikincisi yok abi. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı. Yeter ki o Efsun gelsin yani. Böyle kalkana bir tane sallıyorum. Tabii o da çekildi şimdi. Biraz daha lag var. altı zeka. Yani şu anlık sersem gelse bana yetiyor. Tabii sersem yirmi şeytan patlatırsa güzel olur derken sersem altı güç. Şu anlık durdum bunda. Kolyeye çok ekstra bir şey aramıyorum. iki bin E P gelse de dururum. on kritik gelse de dururum. H P beş kritik gelse de dururum. iki bin E P on kritik gelirse tabii ki de daha güzel. bin E P'de durmam. bin beş yüzde zorlamam. bin beş yüzde de dururum. iki bin E P. Güzel. Ayakkabı da yine aynı şekilde benim için. Ya maksat ninja burada ölmesin. Kalabalık göstersin odayı. Ve dayanayım yani biraz daha burada. En azından orada kendi başına kesebilecek olması bile Sura'nın yanında ölmesin işte. Amacım o. Ayakkabıda da yine aynı şeyi arayacağım. iki bin E P üç kritik. Yine durdum. Tek efsun. Kaskta on beş ateş lazım ama. Kaskı bir on beş ateş lazım. Tabii on beş şimşek yirmi şeytan bıraksan da mükemmel olur. Gerçekten mükemmel olur. Abi şuradan verir misin bir on beş ateş? on beş ateş geldi. Çok güzel. Tamam. Durduk. Bilezik de yine aynı şekilde. Bileziğe de verdim bir on beş ateş, durduk. on beş ateş, on şimşek kafi. Bir anda itemleri hallettik oğlum, çok basitlikle. Sadece zırh sıkıntımız var. Zırh için aşağıya bir inmem gerekebilir. Hatta ben nakitleri toplayayım. Biraz da böyle alt ateşi falan kostüm varsa onları da alırım. Şu an bütün hesaplarda altı yüz R K var. Bir hesabın parasını almıştım. Yani üç M şu anda nakitim var rahat bir şekilde. Şu an kaç ateşim var? otuz iki ateşimiz var. Tabii ateşimiz biraz az ama on beş buradan gelecek. kırk yedi. Elementer korunma takarız. elli yedi. Kafi zaten. Daha ne olacak? Üstüne tabii bir de kolyeyle Bir de artı basacağız. Oradan da on gelse altmış yedi ateş. Kafi. Beyler biz size durum güncellemesi yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle görüyorsunuz ikinci kata indik. Şu anda hesapların hepsi elli level oldu. Bir tek Sura elli bir level. Onun dışı hepsi elli level. Bazıları şimdi elli bir olacak. Bu hesap en yavaş kasılan hesap aralarında. Çünkü bu hesabı şehre falan indirmiştim birkaç kere. En yavaş olanı ve ona rağmen bu elli buçuk şu anda. Diğer hesaplar şimdi elli bir olacak. Hiç lider artı çıkartamadık. Çok fazla sandık açtım. Hiç lider artı çıkmadı. Ona rağmen bu haldeyiz ki diğer meleycileri gördüm şu ana kadar ki bütün meleycilerden öndeyiz. Ki zaten hepsinden önce meleğe gireceğiz. Garanti. Ben bundan eminim. Bunun dışında niye ikinci kata geldim? Abi üçüncü katta yani bir yerde şöyle bir senaryo yaşandı. Bir bizim grup var. Bir başka bir tane daha grup var. Bir başka yanda üç dört tane K S atan adam var. Dedim ki bu ne? Bir slota üç kişi düşüyor yani öyleydi o da. Üçüncü kat inanılmaz kalabalık. Biz de burada bir sekizli grup kurduk. İkinci katta kasıyoruz. Emin olun üçüncü katı şu anki halinden fazla kasıyoruz. Daha rahat kasıyoruz. Bir lider artı çıkarırsak da muhtemelen iki saat içinde bütün çarlar tahminime göre elli dokuz altmış falan olur en kötü ihtimalle. Lider artı çıkarsa Yabbi de alacağım. Biraz B B satabilirim. Bunun dışında şöyle bir zırh getirdik. bin beş yüz H P, on beş ateş, on H P absorbe, yeşil efsunla geldi. İkinci de gelmiş hatta. Burada rahat bir şekilde kasıyoruz. Oto avda hesaplar pelerini koydum. Aslında çok mental olarak da çok kendimi de yormuyor. Bu şekilde burada kasıyoruz. Bunun dışında biraz da envanter genişletme alacağım. Bu hesabın tam kaç tane aldım bilmiyorum. Bir tane daha alayım da. Bu hesabın bütün envanterini açayım ve depo şifresi değiştirdik. Bu arada çok güzel bir güncelleme var yanda. elli altı tane almışım. Az almışım da. Depo şifresini değiştirdim ve üç canavar verdi abi. üç canavar bu ana hesabımız olacak için çok önemli. Şuradan biraz daha alayım. altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir. Şuradan bütün envanteri de seri seri açayım. dört envanteri de açık olsun. Buraları da item düştükçe kullanırız. Şu anda hiçbir şey toplamadım. Arkada video montajı yapacaktım. Ama zamanla toplarım burada. Durumlar bu şekilde şu anda burada kasmaya devam ediyoruz. Hatta iki arkadaş da çıktı. Aslında bak var ya bunlar gidince şu an daha X P gelebilir. Ya o arkadaşların olması bir yandan iyiydi. O da daha kalabalık gözüküyor. Daha çok atak yapan oluyordu. Şu anda üç atağız burada. Şu anda X P nasıl geliyor bu arada? Bak altmış iki on, altmış iki on altı, yirmi iki, yirmi sekiz falan diye devam ediyor. Bir pelerin attığında ortalama beş altı X P falan geliyor şu anda. Bu arkadaşların gitmesi de gelir diye tahmin ediyorum. Durumlar bu şekilde. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. Bugüne size videoyu yetiştirmem lazım. Bayağı yoğundu, stresliydi biraz. Çok laglı, çok kalabalık, inanılmaz saçma kalabalık sunucu. Siz de bu arada sunucuya başlayacaksanız benim kayıt linkimden kaydolursanız çok sevinirim. Sizin çektiğiniz app'in yüzde üç beş kadarı bana geliyor. Tabii ki de bu hep sizden eksilmiyor. Sadece Gameforge'un bana bir hediyesi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.